Fragmandaki sözler bize şunu fısıldıyor. Hikaye artık gizlenerek ilerlemiyor. Bu bölümde sırlar kendi kendine ortaya çıkmak ister gibi. Tahir adı her geçtiğinde geçmiş kapıyı zorluyor. Ateş Karahan kimliği ise çatlamaya başlıyor. Herkesin bitti dediği bir hayatın aslında bambaşka bir yerde devam ettiğini öğrenmeye çok az kaldı. Tahir'in iç dünyasında büyük bir hesaplaşma var. Sadakat mi? Hayatta kalmak mı? Bir insan sana güven verdiyse karşılığını vermelisin sözleri bu bölümde ağır bir yük gibi omuzlarına çöküyor. Çünkü Tahir birine vefa gösterirse her şeyi riske atacak. Susarsa ruhunu kaybedecek. Bu ikilem bölüm boyunca hissedilecek. Aile tarafında ise duygular kabarıyor. Eski evler, çocukluk hatıraları, unutulmamış yüzler. Hayat devam ediyor deniyor ama bazı yaralar hiç kapanmamış. Tahir'in ailesine bu kadar yaklaşılması tesadüf değil. Bu bir yüzleşmenin habercisi. Belki Tahir ölmedi ihtimali artık sadece bir fısıltı değil. Tehlikeli bir gerçeğe dönüşüyor. Ateş Karahan ismi sahneye çıktığı anda oyun sertleşiyor.
Para konuşuyor, tehditler artıyor, sırlar pazarlık masasına konuyor.
Tahir'in kimliğini bilenler bunun karşılığını istiyor. Ama bu bedel öyle kolay ödenmeyecek. Küçük bir hata, yanlış bir güven, her şeyi bitirebilir. Ve bölümün kalbi olan an. Aradığın kişi burnunun dibindeydi cümlesi İzleyicinin içini ürpertiyor. Çünkü Tahir artık ne geçmişte ne bugünde.
Tam ortada, Arafta.
Kaçmak mı, yüzleşmek mi? Bir sonraki bölümde ya gerçek patlayacak ya da Tahir son kez ustaca bir oyun kuracak. Gerilim yükseliyor, duygular ağırlaşıyor, sessizlikler bile konuşuyor. Bu bölüm nefes tutarak izlenecek.